Herkese merhabalar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi dün yeni güncelleme geldi ve yeni güncellemede muhtemelen fark etmediğiniz 10 tane efsane detayı sizlerle paylaşacağım. Detayların içerisinde hatta öyle bir detay var ki tüm oyunculara ücretsiz bedava mega kutu verilebileceği ile ilgili bir bilgi verildi arkadaşlar. Bunların hepsini videonun içinde bulabileceksiniz. O yüzden mutlaka videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Daha fazla detay videosu için bu videoyu sizden 5000 like bekliyorum dostlar. Mutlaka like atmayı ve bu tür içerikleri kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Detayları bulmamda bana yardımcı olan İrem ve Şevki kardeşime ve aynı zamanda Discord serverımızda Brawl Stars detayları diye bir tane sayfamız var. Oradan bize detayları gönderen tüm arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Videoya geçmeden önce YouTube kanalımıza katıl butonuyla son üye olan arkadaşlarımızın isimlerini de hızlıca okumak istiyorum. Hanife Arslan, Mehmetcan, Egemen, Efe Elçi, Siyah Arda, Emirhan, Umut Teke ve Mr. Doruk. Hatta Mehmetcan Çatkın efsanevi üyemiz olmuş. Çok teşekkür ediyorum. Eğer siz de destek olmak isterseniz abone ol butonunun hemen yanındaki katıl butonuna tıklayıp bir göz atabilirsiniz. İlk detayımız arkadaşlar Kit'le ilgili. Kit nedir diye merak edenler belki olabilir. Brawl Talk'ta belki hatırlarsınız normalde bir kedi görseliyle kedi karakterin gelebileceğine dair bazı paylaşımlar yapılmıştı ve ondan sonra da Brawl Talk'un en başında işte bir kedi sesi böyle böyle miyavlayıp kaçan bir kedi sesi gibi bir kedi sesi duyuldu ve Kit'in yerine Albay Ruffs'ın geldiğiyle ilgili bir bilgi verildi arkadaşlar ve ondan sonra Kit nerede, bu kedi nereye kaçtı falan gibi bazı böyle paylaşımlar yapılmaya başlandı. Twitter üzerinden bir kullanıcı şu anda ekranda gördüğünüz gibi Dani'ye nerede bu Kit, yani Kit nereye kaçtı, nereye gitti gibi bir soru soruyor arkadaşlar ve Dani de çok enteresan, biraz da aslında ürkünç ya da böyle korkunç ne derseniz artık bir cevap veriyor. Pet Sematary, yani hayvan mezarlığı. Hayvan Mezarlığı bir film arkadaşlar, bir korku filmi aslında ve bu filmde bir mezarlık var, hayvan mezarlığı ve bu mezarlığa herhangi bir işte ölen hayvanınızı gömdüğünüz zaman o hayvan tekrar canlanarak geliyor ama daha böyle kötülükler yaparak geliyor. Yani normal o eskisi gibi gelmiyor ve daha kötü işte böyle size zarar vermeye çalışan bir modda geliyor. Yani Kit'in şu anda hayvan mezarlığında olması demek Kit'in daha sonraki bölümlerde belki daha böyle kötü bir ruh haliyle geri dönebileceğine bir işaret olabilir. Ama dediğim gibi tabii bunların tamamı tahmin arkadaşlar. Dani de bir kere daha öncesinde paylaşım yapmıştı. Hani bizim söylediğimiz her şeyi böyle bir mesaj olarak algılamayın. Bazılarını da sadece geyik olsun diye paylaşıyoruz diye. Ama bu aralar Kit nerede diye çok fazla soru paylaşılıyor ve çok fazla cevap veriliyor. O yüzden bu paylaşımı özellikle sizlere sunmak istedim. İkinci detayımıza geçelim. Yine Kit'le ilgili arkadaşlar. Frank'i biliyorsunuz Brawl Stars'ın en başındaki adam ve 26 Şubat 2020 tarihindeki bir paylaşım. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz bakın 26 Şubat 2020, yani neredeyse bir yıl önceki bir paylaşım.
Ve burada bir oyuncunun tasarlamış olduğu bir karakter konseptini görüyoruz arkadaşlar ve bu da yine bir kedi karakter gördüğünüz gibi. Acaba bu kiti hani o zamandan beri böyle tasarlayıp da bugünlere kadar hani Brawl Talk'un içerisine sokacak kadar getirmelerine sebep olan bir görsel midir bilmiyorum ama Frank burada hani çok beğendiğini, gerçekten güzel bir konsept çalışması olduğunu belirtiyor. Yani bunları aslında şunun için paylaşıyorum. Tabii ki bunların hepsi tahmin arkadaşlar ama hani şöyle bir şey oldu biliyorsunuz Brawl Talk'ta işte bir kit vardı önceden, yani bir kedi vardı. Sonra bir anda o gitti, bir köpek karakter geldi. Tamam, o kedi gitti mi artık, bitti mi tamamen, yoksa hani sonraki sezonlarda ya da bir yerlerde tekrar o kedi karakteri görebilir miyiz diye birçok şey dolanıyor arkadaşlar sosyal medyada. Hani bu paylaşımlarda biraz o sözleri, yani o söylemleri destekleyebilir nitelikte olduğu için bunları sizinle paylaşıyorum. Siz de kendi görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Sizce sonraki sezonlarda ya da bir yerlerde en azından bu kedi karakteri de oyunda görür müyüz? Gelelim üçüncü detayımıza arkadaşlar. Üçüncü detayımız aslında üçüncü detayın içerisinde bir ufak bir başka detay daha vermek istiyorum. Biliyorsunuz artık hani troll maplerde kupa kasamıyoruz arkadaşlar. Sadece normal maplerde kasıyoruz. Bu bir detay değil. Hani bunu zaten daha önce söylemiştik. Bunu da bir bonus olarak tekrar söylemiş olayım. Üçüncü detayımız aslında şu: Brawl Talk'un içerisinde tam ikinci dakikaya baktığınız zaman arkadaşlar Mor Cennet haritası var ya, bizim özellikle canlı yayınlarda falan birebir yaptığımız harita, o haritayı görüyoruz. O harita, yani Brawl Talk'un içerisinde görünen haritalar genellikle oyunun içerisindeki harita döngüsünden seçilirdi. Bugüne kadar en azından o şekildeydi. Acaba Mor Cennet de normal harita döngüsüne eklenmiş olabilir mi? Gerçi harita döngüsüne eklenmiş olsa da normalde bir ödül avı map'i biliyorsunuz ve 3'e 3 olur. Yani birebir vs şeklinde olmaz ama normal mesela günlük harita rotasyonuna birebir vs haritası eklense çok güzel olmaz mı? Ben çok seviyorum birebir vs'leri. Bence çok güzel olur. Sizin de bu konuda yorumlarınızı merak ediyorum. Ama Mor Cennet'i belki de harita rotasyonu içerisinde görebiliriz ilerleyen günlerde. Bakalım, göreceğiz. Yine dördüncü detayımız arkadaşlar, güncelleme notlarında fark etmiş olabilirsiniz muhtemelen. Bunu bazı farklı YouTube kanallarında da ben izledim. Bunu fark eden ve paylaşan arkadaşlar da var. Yüz animasyonu iyileştirmeleri diye bir şey geldi arkadaşlar. Bunu Brawl Talk'un içerisinde çok detaylı bir şekilde paylaşmadı kimse. Yani ben de dahil olmak üzere. Çünkü çok fazla paylaşacak şey vardı. O yüzden hani tek tek bunların içerisine kimse giremedi ama yüz animasyonu iyileştirmeleri diye bir şey var. Bunu haberler kısmında, oyunun içerisindeyim şu anda. Burada işte Bandita Shelly, Cadı Shelly, Nita, Shiba Nita, Korsan Colt, Bull, Viking Bull vesaire gibi birçok farklı karaktere yüz animasyon eklenmiş. Yani mesela Mega Böcek Bee atıyorum. Hemen bir bakalım isterseniz. Mega Böcek Bee'ye hemen geçiyorum arkadaşlar. Bakın şimdi şöyle bakın, yüz animasyonu eklenmiş. Daha önce burada yani yüz ağzı falan açılıyor, kapanıyor, bir şeyler oluyor. Daha önceden o animasyonlar galiba yoktu yani hatırladığım kadarıyla yoktu. Yani bazı yüz animasyonu iyileştirmeleri ya da eklemeleri yapıldı arkadaşlar. Oradan listesine bakabilirsiniz. Hani böyle birçok farklı karakter var çünkü haberler listesinde. Hepsini şimdi tek tek gösterip sizi de sıkmak istemiyorum ama onlara bir göz atabilirsiniz. Çünkü onların her biri aslında oyuna eklenen bir yenilik ve yeni bir detay.
Beşinci detayımız arkadaşlar, 24 Aralık tarihinde Brawl Stars kendi Instagram sayfası üzerinden ekranda gördüğünüz gibi bir paylaşım yapmıştı. Bu paylaşımda arkadaşlar tam Brawl Stars logosunun yanında yerde duran bir şekil görüyoruz. Böyle ufak bir simge gibi ve bir şekil görüyoruz arkadaşlar. Böyle turkuaz mı onun rengi tam olarak nedir bilmiyorum. Bu şeklin ne olduğunu hani bir şeylere yormaya çalıştık ama tam olarak bulamamıştık ve yeni gelen güncelleme ile birlikte bunun ne olduğunu da bulduk. Şu anda arkadaşlar uzay boğası Bull kostümünü görüyoruz. Şu an Supercell'in bana sağladığı test hesabındayım bu arada. Henüz daha oyuna gelmedi ama test hesabı üzerinden erken olarak erişip bunu sizlere tanıtabiliyoruz. Bildiğiniz gibi sneak peek videolarında, yani güncelleme videolarında da. Bakın şu anda uzay boğası Bull kostümünde biraz önce görmüş olduğumuz işareti birkaç yerde görüyoruz. Bakın tam üstünde şu sol tarafında göğsünün orada bir görüyoruz zaten. Arka tarafında yine görüyoruz arkadaşlar. Bakın bir de silahı var ya elindeki. Silahının şimdi ucuna bakın. Şimdi kostümü değiştirip tekrar aynı silaha geleceğim. Tam ucunda aynı işareti göreceksiniz bakın. Bakın gördünüz mü abi? Çok saniyelik geçiyor. Bir daha geliyorum. Bakın abi orada biraz saniyelik geçiyor. Videoyu durdurarak daha net görebilirsiniz ama şu şekilde bir kere daha gelelim. Döndüremiyorum tam, o yüzden tam net görünmüyor ama onu gördünüz. Silahın ucunda da var. Yani birçok yerde aslında bu uzay boğası Bull'da bu görsel kullanılmış. Yani aslında daha önceki görselin içerisindeki o anlamsız diyebileceğimiz şeyler tabii ki de yine bir anlam buldu. Altıncı detayımıza geçiyoruz arkadaşlar. Bu arada o biraz önce bedava mega kutu ile ilgili bir şey söylemiştim ya, onu sonlara doğru paylaşacağım arkadaşlar. Dediğim gibi mutlaka sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Altıncı detayımız şu. Starpark.biz diye bir tane site vardı. Hani böyle değişik görsellerin paylaşıldığı Star Park güncellemesinden beri ayakta olan bir site arkadaşlar. O siteye siz de girerseniz eğer içerisinde galeri, yani fotoğrafların olduğu bir bölüm var. O fotoğrafların içerisinde arkadaşlar birçok görsel anlamını buldu. Sadece şu anda ekranda görmüş olduğunuz bir tabut resmi var arkadaşlar. Bu tabut resmi hani bazı yerlerde şu anda var. Şimdi göstereceğim. Bildiğiniz gibi tek hesaplaşmaya The Galaxy diye bir tane harita eklendi arkadaşlar. Bu haritanın içerisinde bu görseller var. Bir de arkadaşlar daha öncesinde hatırlar mısınız böyle tabelaların olduğu bir tane görsel vardı. Bulabilirsem zaten şu anda ekranda görüyor olmanız lazım. Burada da gelen tüm sezonları bir tabela yönü olarak göstermişlerdi. Bir tek orada böyle Mortuary, yani Mortis'le ilgili sanki böyle işte Mortis'i andıran bir tabela vardı ve o tabela hiçbir yere gitmemişti. Yani oradaki okların her biri bir sezonu andırmıştı ama oradaki Mortis'i andıran ok hiçbir yerde karşılığını bulmamıştı. Bu tabut da hani tabut da biliyorsunuz Mortis'le özdeşleştirilen bir şey. Acaba önümüzdeki sezonlardan bir tanesinde en azından Mortis'le ilgili bir şey gelebilir mi diye bir teorimiz vardı. Bakalım olacak mı? Galaxy haritasındaki tabutlara bir bakalım. Bakın arkadaşlar şu anda haritanın sağ tarafında yine açık bir tabut görüyoruz. Yani o Starpark.biz'de de yine kapağı açık bir tabuttu ya. Hani o ne ifade ediyor işte, acaba içerisinde birisi vardı ama sonradan çıktı anlamını mı ifade ediyor bilmiyorum.
Ve burada da yine açık bir tabutu galaksi haritasında görebiliyoruz. 7. detayımız yine galaksi haritası ile ilgili arkadaşlar. Galaksi haritasının alt tarafına doğru inerseniz hani bu bahsetmiş olduğumuz kedi karakter var ya, işte Kit mi artık ne olacaksa arkadaşlar. O karakterle ilgili, yani Kit'le ilgili görseller var. Daha doğrusu kedi oradan bakıyor. <laughs> Şimdi göstereceğim size. Hatta hatırladığım kadarıyla iki farklı yerde vardı. Bakın bir tanesi şurada arkadaşlar. Şu alt tarafta gördüğünüz gibi orada. Yani o işte kedi. Yani <laughs> birincisi bu. Bir tane de sol tarafta olması lazım. Tekrar şöyle ben de bir bakayım. Biraz önce bakmıştım. Şöyle bir yandan da oyundan sol tarafa doğru götürmeye çalışıyorum. Bakın bir tane de şurada var arkadaşlar. Gördünüz mü? Aşağıda. Şöyle ölebiliriz hatta. Bir tane de orada var. Yani galaksi haritasının içerisine aslında birçok farklı detay da eklenmiş. 8. detayımız deneme mağarası ile ilgili. Deneme mağarası ile ilgili bir bug diyebiliriz aslında. Çok da önemli bir şey olduğunu düşünmüyorum. Şu saniye başına hasar kısmı var ya sağ üst tarafta. Normalde hani orada vurduğumuz zaman saniye başına hasar artıyordu. Burada artmıyor arkadaşlar. Ne kadar vurursanız vurun burası böyle kalıyor. Bu bir bug gibi düşünebiliriz. Bu arada bir tane daha detay var. Hani onu birçok farklı kanalda da yayınladıkları için yeni bir detay gibi vermek istemedim ama yeni gelen arayüzde en gerisinde, haritanın en gerisinde Albay Ruffs duruyor arkadaşlar ve sizin karakteriniz neredeyse sizi gözüyle takip ediyor. Onu da denemek isterseniz yeni arayüzde, yeni haritada bunu deneyebilirsiniz. 9. detayımız Albay Ruffs'la ilgili arkadaşlar. Yeni gelen karakter Albay Ruffs'ın nereden esinlenildiği ile ilgili bir teori var ki çok da güçlü bir teori. Biliyorsunuz yeni sezonun adı Star Force arkadaşlar. Bir tane oyun varmış. Bu oyunun adı da Star Fox arkadaşlar. Star Fox diye bir oyunda General Pepper diye bir karakter varmış arkadaşlar ve bu karakterin görselini de şu anda ekranda görebilirsiniz. General Pepper'dan esinlenildiği söyleniyor. Tabii ki de bu bir esinlenme olabilir. Yani karakterler genellikle bir yerlerden esinlenir. Bunda garip bir şey yok. Ama sezonun ismiyle oyunun isminin çok benzer olması ve aynı zamanda bu köpek karakterin görsel olarak da birbirine çok benzer olması, hani böyle bir teori var. Hani böyle bir şey var, biliyor muydunuz şeklinde bir paylaşım gördüm şeyde, sosyal medya üzerinde ve alt tarafta da birçok kişi evet hakikaten öyle görünüyor falan diye desteklemiş. Tabii ki bu belki de hiç esinlenilmemiş de olabilir ama gerçekten hem isimde hem de görsellerde büyük bir benzerlik var. 9. detayımız da bu. Arkadaşlar gelelim 10. ve son detayımıza ki bence en önemli detaylardan birisi. Şimdi dün güncelleme geldi arkadaşlar ve güncelleme ile birlikte hepimiz güncellemeyi yaptık. İşte burada ne yazıyor? Yeni Brawl Pass sezonu 1 Şubat'ta başlıyor vesaire vesaire yazıyor. Ben şu anda iOS tabletimdeyim. O yüzden de iOS'tan görüyorum ama Play Store'da, Google'da da aynı şekildedir. Şimdi bu şekilde yükledik, indirdik. Hiç başka bir şeye de genellikle dikkat etmedik. Şurada daha fazla diye bir bölüm var ya arkadaşlar. Hani o açıklama kısmının fazla olan bölümünü görmek için şu daha fazlaya bastığınız zaman bakın alt tarafta neler yazıyor. Yeni kromatik savaşçı Colonel Ruffs yani Albay Ruffs. Yeni tema Star Savaşları ve yeni ay yılı geri geldi. Boğa yılı diye bir şey diyor arkadaşlar.
12 Şubat'ta ücretsiz mega kutu ve çok daha fazlası diyor. Bu güncellemenin herhangi bir yerinde yoktu. 12 Şubat yani Sevgililer Günü 14 Şubat'tan 2 gün önce arkadaşlar bedava bir mega kutu ve çok daha fazlasının geleceğiyle ilgili güncelleme notları içerisinde bir bilgi var. Bu konuyla ilgili eğer daha farklı bilgilere ulaşırsam bunu da sizinle paylaşacağım arkadaşlar ama zaten burada açıklama kısmında aslında net bir şekilde yazmışlar. 12 Şubat'ta ücretsiz mega kutu ve çok daha fazlası diyor ve bu çok daha fazlasından kasıt hemen alt taraftaki bu Bull, Colette ve Spike'a gelecek yeni dönemsel kostümler var ya, bunlar boğa yılına özel ve bu şekilde dönemsel olarak gelecek olabilir ya da belki farklı kostümler de gelecek olabilir o döneme ait. Çünkü 2019'da yeni ay yılı diye bir şey vardı hatırlarsınız ve yeni ay yılı için birçok farklı kostüm gelmişti. Hatta o kostümler de şu anda oyunda son kez alabileceğiniz şekilde eklendi. Tekrar bir kere daha gelmeyecek. Yani boğa yılı da yeni bir yıl gibi eklenmiş oyuna ve burada Bull, Colette ve Spike'ın yeni dönemsel kostümleri demiş. Daha fazlası gelir mi gelmez mi? Bununla ilgili şu anda bir bilgi yok arkadaşlar ama yeni kostümler de yine bu boğa yılı için gelecek. Bu da son detayımızdı. Sizin de fark ettiğiniz farklı detaylar varsa mutlaka yorum kısmına yazın arkadaşlar ve aynı zamanda mutlaka Discord serverımıza gelip Brawl Stars detayları sayfasına hem görsel hem de açıklamayla deneylerinizi, bulduğunuz işte bu tür detayları vesaireyi oraya yazın. Oradaki sayfayı tek tek inceliyorum ve mümkün oldukça sizin bilgilerinizle de videolar hazırlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazlası için mutlaka videoya bir tane like atmayı, kanala da abone değilseniz bu tür içerikleri kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın dostlar. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.